Devlet dedik, sektör dedik. Hı hı. Orada birbirimize girmeye başladık. Kaldığımız yerden devam edelim. Sektör kendi içerisinde birlik oluştursun, ondan sonra devletin önüne gitsin diyorum kaldığım yerden devam ederek.
E, doğrusu o. Ama e, mesela biz kendi birliğimize tanıdığımızı da alabiliriz o zaman. Yani şu organizasyon firmasının sahibini tanıyorum, çok iyi çocuk. Fazla da bir şey yapmamış ama iyi çocuk, hep yanımızda da geziyor. E, onu da alalım deriz. Yani bunda bir e, norm olmalı.
Ama benim birlikten kastım e, bir çatı altındaki organizasyon şirketlerinden veya organizatörlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Birleşip sektörü toparlayıp biraz evvel dediğiniz gibi daha sağlıklı, daha doğru çalışma yapabilmek adına.
Şimdi bunu yapmak için sektörün duayeni olan firmalar, yıllardır yapan ve tertemiz yapan firmalar var. İşte İ K S V'dir bunu bir numarası bence. <clears throat> Yani öyle firmaların bir araya gelip demesi lazım ki biz bunu kuruyoruz çatı olarak. Biz alacağız içimize insanları. Yani şu şirketi biz kabul edeceğiz. O yönetim kurulu karar verecek buna demeli ki onun haricindekilerin yapmamasını sağlayacak kurum da devlettir. Bu yapamaz. Yani bu e, birlik sadece şey der, şikayet edebilir. Şunlar bizden değil. Bunlar e, organizasyon yapacak, tehlikeli olabilir. Burada tehlike var diyebilir. Çünkü gerçekten tehlike var.
Ne tehlikesi var?
Yani e, binlerce kişi geliyor. Bunların girişi çıkışı orada şey izlemesi, yani bir şey patlayabilir. Arkada jeneratörler var, elektrik var, çıkışlar belli mi?
O tehlikelerden bahsediyorsunuz.
Acil durum çıkışları var mı?
Denetim mekanizmaları yeterli işliyor mu?
Denetim mekanizması yok ki.
Yok, değil mi? O konuya gelmek istiyordum ben de işte.
Yok, öyle bir mekanizma yok.
Denetim mekanizması olmadığı için belki de birleşme sağlanmıyor organizatörler arasında.
Ne işte o denetim mekanizmasını kim yapacak? Yani sonuçta devletin şey olması lazım.
Aslında o zaman sanatçıların organizatörleri zorlaması lazım değil mi Cengizhan Bey?
Sanatçı şu durumda kaset de satmadığı için başka hiçbir yerde, yani bir tek konseri kaldı elinde. O fazla girmez o topa diye düşünüyorum.
Niye?
E çünkü tek geliri artık konser. Yani kaset eskiden bir milyondan aşağı satana sanatçı denmezdi, şarkıcı denmezdi. Şu anda elli bin satana vay çok sattı deniyor. Yani başka geliri yok konserden başka. Şey yapmaz. O konuda sivri açıklamalarda bulunmaz sanatçı.
O zaman başıboş bir sektör olarak kalmaya devam edecek. Ve burada sadece güven unsuru üzerinde yürüyecek çalışmalar.
Tabii.
Çünkü sizin yurt dışından çağırdığınız, misafir ettiğiniz veya satın aldığınız sanatçıya istediğiniz kadar sözleşme imzalayın. Sanatçının gelip burada gördüğü veya yaşayacağı ortamı sağlayabileceğinizi e, Kişilik olarak inanması lazım ki sanatçı buraya gelsin. İlla sözleşme şart değil bildiğim kadarıyla o noktada.
Bir de izleyicinin bilinçli olması lazım. Mesela hep İ K S V <laughs> diyorum ama İ K S V'nin konserine gözü kapalı gitmesi lazım. Altındaki markaya bakması lazım. Ya da pozitif aynı şekilde yıllardır yapıyorlar bu işi. Firmaların ismini kafasına kazıyıp bunlar yapıyorsa doğru yapıyordur diye düşünmesi lazım.
Ama İzleyici bunu çok bilmez ki. Sadece izleyici e, konserde göreceği sanatçıya bakar. Yani kendisine hitap eden sanatçı mıdır gelen, ona bakıyor. Bir de konser verilecek alana bakıyor.
Ama şimdi
İzleyici hangi firma yapmış ona çok dikkat etmiyor ki. Zaten o da küçük bir şey görünüyor.
bu da doğru değil. Mesela yurt dışında bütün taksilerin üstlerinde numaraları yazar. Hepsi bir taksi birliğine bağlıdır. Türkiye'de mesela bu yok. Geceliğin bir taksiye biniyorsunuz. Sonunuz ne olacak belli değil. Ama duraktan bindiğiniz takside bilirsiniz. Rahat rahat, güvenli bir şekilde gidip geleceğinizi. Yani tüketici bir kere bilinçli olması gerekiyor ilk başta. Yoksa hiçbir kontrol yapılamaz ki.
Ama tüketici istediği kadar bilinçli olsun burada. Ee, U iki gelmiş Türkiye'ye. Ya ben istediğim kadar bilinçli olayım. Giderim izlerim o adamları yani.
E, doğru tabii, burada hayranlık devreye giriyor.
Nasıl, nerede olursa olsun, nasıl girilirse girilsin o arenaya, konser salonuna gidersin, izlersin. Çünkü ben getiremem ki o adamları, bulamam ki bir daha hani Türkiye'de.
E, bu da var ama bu da kelle koltukta yaşamak demek. Yani sonra organizasyon konusunda kimse şikayet etmesin. Ondan sonra ses kötüydü. E kötü tabii, kim yapıyor baktın mı diye sorarlar adama. Yani ses kötüydü, ışık kötüydü. Herkes sonra şikayet ediyor. E bir bak bakalım. O zaman sen de müşteri olarak kötüsün, bakmadın kim yaptığına. Ve böyle sektör yavaş yavaş ölüyor. İnsanlar artık konsere gitmek istemiyor. Çünkü öyle kötü organizasyonlar görüyorlar ki ses çok kötü, ışık çok kötü.
Oraya geleceğim ben de. Neden eskisi gibi konserler yapılmıyor?
Artık maliyet çok yükseldi.
Eskiden daha çok, daha güzel konserler yapılıyordu. Artık yabancı sanatçıları daha az görüyoruz.
Tam tersi, bu sene çok fazla yabancı var.
Gelecek olanlar mı? Ben çalışmaktan kafamı kaldırıp bakamadım oraya.
Gelecek olanlar.
Ben geçmişi söylüyorum.
Bu sene çok fazla. Yani gide gide de yükseliyor. Bunu e, çok fazla kar yapan bir iş olduğunu gören herkes girmeye başladı. Yani mekanı olan insan bile gidiyor.
İyi de biraz evvel çok kazanç sağlanmıyor dedik. Şimdi de çok para...
Hayır bu şey mesela Statcon Metallica'dan sonra bana herkes o milyon dolarları koydun cebine diyor. Yok öyle bir şey. Yani kırk bin kişi geliyor, o şöyle hesap ediyor. Biletler ne kadar? Ortalama yüz elli lira. E kırk bin kişi yani vay anasını, bu kesin bir beş altı milyon dolar kazandı. Böyle bir mantık yok. Bunun vergisi var, gideri var. Dünyanın en büyük sahnesi geliyor oraya. Bir, bir ses ışığa alt, ses ışık ve sahne altı yüz bin euro tutuyor. Yani bunlar ucuz şeyler değil. Herkes sanıyor ki bilet.
Bunların hepsi cebine giriyor. Vergisi yok mu bunun? Şeyi yok mu? Gideri yok mu?
Hepsi sponsordan karşılanıyor diye düşünüyor.
Ah keşke, nerede? <laughs> Öyle bir şey yok.
Çok zor sponsor bulmak artık eskisi gibi çünkü firmalar yaklaştı.
Ya ben de sponsor olsam artık gösteri haricinde hiçbir şeye girmem. Yani konser tek çünkü. Bir parayı veriyor, bir konser yapılıyor. İnsan sadece sahneye bakıyor zaten. Oradaki kimin markası falan. Çıkanlara sorsalar bunun sponsoru kim diye kimse bilmez.
Peki ben şöyle düşünüyorum orada. Biraz evvel dedik ya, deli bir network var ve deli olmak lazım bu işi yapmak için.
Hı hı.
Herhalde gönül nedeniyle yapılıyor bu iş.
E tabii.
Aşık olmuş olmak lazım bu işe ki başka bir açıklaması yok. Hakikaten yok başka bir açıklaması. Ben görmüyorum.
Bu aşk fazla sürmüyor. Aşk her aşk gibi <laughs> bunun da sonu var tabii yani. Aşk olmak.
Nasıl sonu var? Devam ediyorsunuz mesleğe Cengizhan Bey.
Yani hepsinin sonu vardır elbette ki. Başka şeyler de vardır yani eğlence sektöründe. Ona da girilebilir.
Bir de şöyle enteresan bir durumla karşılaşıyoruz. Organizasyon firması kendi içerisinde bu biraz evvel dediğiniz ses, ışık vesaire tüm siz havai fişeklerin patlaması hepsini biz yaparız der. Ve kendi içinde alır, kendisi yapıp bir şekilde oradan para kazanmaya çalışır.
E tabii ki.
Ama o noktada her şeyi kendisi yapamayacağından dolayı da başarılı olamaz.
O para kazanmadan ziyade tüm kontrol bende olsun şeyi. Çünkü öyle olmalı. Başkasını bıraktığınız işi hiçbir zaman kendisi gibi sahiplenmiyor. Mesela bu Türkiye'de çok büyük bir sorun. Kendi D N A'mızda olan bir sorun. Mesela e, yurt dışında bir güvenliği koyunca buradan adam geçirme dediğinizde geçirmez. Türkiye'de öyle değil. Ben her konsere biletsiz girebilirim. Kendime güvendiğim takdirde. Her konserde kulise kadar girerim. Çünkü güvenlik görevlisi de görüyor. Adam kendine güveniyor, geliyor. Tamam bu görevlidir kesin deyip geçiriyor. Bir kere başıma geldi.
<laughs> Tecrübe ettiniz galiba.
Ünlü bir isim. Kuliste görüyorum. Diyorum ki nasıl girdi bu, kartı yok. İkinci kez giriyor dedi güvenlik görevlisi. O zaman iki kere hata yaptın sen. İkinci kez giriyor ne demek? Yani böyle şeyler oluyor Türk. Yabancılar sadece evet ya da hayırı biliyor. Güvenlik görevlisi. Türkiye'de hizmet sektöründe çok sorun var. Ve D N A'mızda var. Biz hizmet etmeyi bilmiyoruz <laughs> yani maalesef.
Cengizhan Bey, konu çok keyifli. Daha da konuşulacak çok şey var ama maalesef yayınımız, süremiz sona erdi. Ee, bize katıldığınız için, aydınlattığınız için çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim bugünlük de bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.